Bugünün sıcak gündemlerinden biri de e, biliyorsunuz bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçen, asker selamıyla geçen Hasan Ufuk Çakır. Hasan Ufuk Çakır'la alakalı İsmail Saymaz ilginç bir iddia ortaya attı. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisine konuşma yasağı getirdiğine ilişkin bir e, açıklama yaptı. E, bu da e, Mersin gündemine bomba gibi düştü. E, aslında e, bakıldığında son dönemlerde Cumhurbaşkanı'nın aldığı en e, iyi kararlardan birisi. E, çünkü e, konuştukça batıyordu. E, emeklilerle alakalı e, yaptığı son çıkış, arkasından dilediği özür e, hala hafızalarda. E, daha önce Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyken de e, mitinglerde olsun, e, işte bazı etkinliklerde olsun yaptığı konuşmalarla da ilgi çeken bir tipti. E, daha sonra işte AK Parti'ye geçti. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde e, yeri edinemedi. Çünkü kendisi e, Kılıçdaroğlu'nun yörük ambalajında Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, yaptığı bir hediyeydi. E, fakat bu hediye maalesef bir el bombasına dönüştü. E, hatta Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili seçildiği günden sonra, yani mazbatasının mührü kurumadan belediyenin kapısını çalıp yakınlarını personel olarak bile işe aldırmak isteyen e, bir zat-ı muhterem. Şimdi İl Danışma Kurulu toplantılarında Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne AK Parti'nin bayrağını dikmek üzere. Ee, bakalım e, bu e, hayali, bu rüyası sonuçlanacak mı? E, çünkü e, bence AK Parti'deki koltuğu bile şu anda sallantıda. Eğer konuşma yasayla ilgili gelişmeler doğruysa bir dönem sonra bir milletvekili olabilme şansı da herhalde ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu tip durumlarda liderlerin kendi otoritelerini sarsacak insanlara çok fazla ihtiyaç duymadığı bir dönemde yaşıyoruz. E, bu transferi zaten AK Parti neden yaptı, nasıl yaptı çok bilinmez ama bu dönem onlar için sayıdır, bir aritmetiktir. Mecliste anayasayı değiştirmek için bir milletvekili dahi önemlidir. Bu nedenden dolayı bir şey oldu, bir transfer oldu. Ama bu AK Parti'nin başına da büyük sıkıntı yaratacağı şimdiden belli olmuş oldu. Cumhurbaşkanı'nı bu konuyla ilgili aldığı karardan dolayı da tebrik ediyorum.